Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bu motoru alalı 2 yıl oldu. 2 yıla yaklaştı. Hem kendimle ilgili hem de motorla ilgili size bu 2 yıllık durumda tecrübelerimi aktaracağım. Size 2 yılda bu motorla ilgili neler öğrendim, motor sürmekle ilgili neler öğrendim, bunlar hakkında bilgi sahibi yapacağım. Şimdi ben bu motoru alalı 2 yıl oldu ve ben bu 2 yılda bir takım uzun yolculuklara çıktım. Antalya'ya, Muğla'ya kadar gitmişliğim var. Geçen yaz ve bu yaz uzun yolculuklar yaptım. Şimdi motorumuz gördüğünüz gibi chopper. Chopper bir motor. Bu chopper motorun çok büyük bir dezavantajı var. En büyük dezavantajı var. Ona birazdan geleceğim. Çok ciddi bir dezavantajı var. Sürekli yaşadığımız bir problem var. Ona birazdan geleceğim. Ondan önce genel olarak size motor hakkında bilgi sahibi yapacağım. Şimdi motorumuz chopper olduğu için arkadaşlar uzun yola rahat. Yani ben bu motorda 12 saat yolculuk yaptığımı biliyorum. 12 saat neredeyse hiç üstüne inmeden. Yani hani 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika, 20 dakikalık molalar verdim bu 12 saat süre içerisinde. Ama neredeyse hep üstündeydim. Yani öyle rahat bir motor. Sizi açıkçası yormuyor. Yani bel ağrısı, kol ağrısı gibi bir şeyler hissetmedim. Antalya'dan Adana'ya sürdüm uzun yolda. Neredeyse hiç inmedim diye bilirim. Dediğim gibi chopper olduğu için sürüşü rahat. Fakat nasıl bir dezavantajı var? Motorumuz şurada yazıyor 125'lik. 125'lik olduğu için özellikle yokuş yukarı çıkarken ciddi problem yaşıyorsun. Yani dağın yamacına doğru giderken ben her tarafa sürdüm. Baba Dağa sürdüm örneğin. Gazipaşa'da sürdüm Alanya tarafında. Yukarı doğru çıkarken ciddi problem yaşıyorsun. 30, 40, 50 düşüyor yani. Hani düz yolda problem yok. 90 yapıyor. Yani ortalama 90 yapıyor. Bu da bana yetiyor. Ama özellikle dediğim gibi yokuş yukarı çıkarken maalesef yetmiyor açıkçası. Yani çünkü 30'a 40'a kadar düştüğü olabiliyor. En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi o. Bunun dışında ciddi bir sıkıntısı yok. 2 yıldır kullanıyorum. 2 yıldır herhangi bir arıza bana vermedi. Yani bir tek şu lambasını kırdım. Onun dışında başka bir hasar da meydana gelmedi 2 yıldır. Bakımlarını falan yaptırıyorum.
Yani Amerikan malı, adamlar sağlam yapmış. 2 yıldır en ufak bir arızamız olmadı. Beni bu 2 yıl boyunca kullandığım süreçte hiçbir zaman yolda bırakmadı. Daha henüz yedek parça lazım olmadı. O yüzden yedek parça problemi nasıldır bilmiyorum. Daha henüz 2 yıl oldu. Yedek parça problemi de yaşamadım açıkçası. Sağlam bir motor yani. Onu söyleyebilirim. Başlangıç için iyi ama 125'lik. Başlangıç için ideal bir motor. Buraya demirler yaptırdım. Bakın şöyle demirler yaptırdım. İki tane, bir sağa bir sola. Buraya çantalar atıyorum. Heybe. Şuraya da eşyaları katıyorum. Yüklüyorum. Bağlayıp devam ediyorum. Yani bu heybeler sayesinde işim daha da kolaylaştı diye bilirim. Geçen sene 500 TL yaptırmıştım. Şu anda herhalde ne kadardır bilmiyorum. Başka gelirsek şu demirler sayesinde, şimdi benim ilk motorum olduğu için bu demirler sayesinde motoru korudum diyebilirim. Ben motoru kaç defa düşürdüm. Yani yolda değil ama hafif giderken veya o durduğum yerde motoru maalesef birkaç defa değil aslında 3-5 defa düşürdüm. Ama şu demirler sayesinde, şu koruma demirleri sayesinde motoru korudum diye bilirim. Bakın şu demirlere bakarsak belli olur aslında. Bak şu hizalar izlerden belli olması lazım. Motoru düşürdüm. Şurada da var. Sağlı sollu düşürdük. O yüzden motorda koruma demiri olması önemli. Tabii ben niye çok düşürdüm? Motor biraz da ağır. İlk aldığımda ağır geliyordu daha doğrusu. Şu an ağır değil. Ama ilk aldığımda ağır geliyordu. Yani böyle bu kütleyi taşımak biraz zor geliyordu. Fakat şu anda o kadar da zor gelmiyor. Yani şu kütle çok da ağır gelmiyor. Ama ilk başta kontrol etmekte zorlanıyordum açıkçası. Öyle iyi bir tarafı var. Bakalım başka ne diyebiliriz? Motorumuz sıvı soğutmalı. Sıvı soğutmalı olduğu için iyi. Şurada sıvısı var. Sıvı soğutmalı olduğu için güzel. Yani uzun yolda sıkıntı yapmıyor. Şimdi gelelim en büyük problemine. Bu motorun en büyük problemi şu arkadaşlar. Çok ciddi bir problem. Ben sürekli yaşadığım için söylüyorum. Şimdi motorun şöyle bir bakarsak kasasına. Bu motoru gören buna minimum 600-700 bin diyor. Yani 600 cc, 700 cc, 1000 cc falan olduğunu düşünüyor otomatik olarak. Yani ölüsü 250 diye düşünüyor.
Bana soruyorlar motorun gücü ne diye, cc'si ne diye. Ben de 125'lik demek zorunda kalıyorum. Ve buradaki mahcubiyet kötü oluyor. Bu motorumuzun en ciddi problemi o. Yaşadığınız mahcubiyet. Yani kasa 600, 700, 1000 cc ama motor maalesef 125 cc. Burada duyduğunuz mahcubiyet kötü. En büyük problemimiz o. Ama tatlı bir problem yani, gördüğünüz gibi. Motorla alakalı bir durum değil. Yoksa başka bir problemimiz yok. Başka ne söyleyebiliriz bir bakalım. Başka bir problemimiz yok arkadaşlar. Motorumuz bu şekilde. 2 yıllık tecrübelerim bu şekilde. Uzun yol tecrübesi de yaptım. 12 saat neredeyse hiç üstüne inmediğim de oldu. Yani kullanmak zorunda kaldım. Almak isterseniz alabilirsiniz rahatlıkla. Dediğim gibi hız yapmıyor ama öyle bir, özellikle yokuş yukarı çıkarken öyle bir problemi var. Videoyu izledikten sonra abone olup yorum atmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın.